Gel yukarı.
<laughs> Seni yalnız bırakmamak gerekiyor harbiden.
E tabii. Bak burada kazı alanı var abi. Burada şunlar var mesela bak. Bunlara yükseltiyorum. Bunlar sana ekstra ayrıcalık veriyor. Bak sol tıkla birine mesela.
Evet. 1.10 saniye ateş süresi.
Hepsinin farklı farklı, evet.
Evet.
Bu oyununa da etki ediyor. Bak bura var. Mesela buranın upgrade'i aşırı zor bir şey abi. Bunu kolay kolay maxlayamazsın da bende max bura. Sadece şu yok.
Bu arada güzelmiş.
Boş koy. Mesela tablo var.
Eğer sabırlı olursan güzel bir oyuna benziyor.
Evet, bak gel. <laughs> Gel gel, daha devam var. Bura Rebirth'in de Rebirth'inin Rebirth'i bak.
Görüntüler güzelmiş.
<laughs> Burada periyodik tablolar falan var.
<laughs> O ne oğlum?
O everything level var abi. Oyundaki tüm levelin. Her şeyden level geliyor buraya da. Bak burada veriyor. Gösteriyor bak. Ne kazandırdığı sana.
Yuh.
Burada kartlar var. Bak gel buraya otomasyon. Otomasyon alanı bura.